Birinci sorumuza gelecek olursak A, B, C asal sayılar. A çarpı B eksi A çarpı C'miz 17 olduğuna göre A artı B artı C'miz kaçtır diye sormuşuz. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şey ortak olan ifadelerimiz var. Kimler? Toplam gruplarına baktığımız zaman A sayılarımız ortak. O zaman bir ortak parantez alalım. A parantezinde B eksi C'miz eşittir 17'ymiş. Ve bunlar bir asal sayı olduğuna göre ben şunu bir çarpanlarına ayırırsam ki zaten 17 sadece iki sayının çarpımıdır. Bir kendisinin bir de 1'in çarpımıdır. 1 çarpı 17'dir. Şimdi buradaki olayımıza bakacak olursak 1 bir asal sayı değil, 17 bir asal sayı ki buradaki A sayımız 1 olamayacağına göre 17'dir. Şu B eksi C ifademiz de 1'dir. Şimdi şuradaki olaya bakacak olursak eğer B'den C asal sayılar olduğuna göre hangi asal sayıların arasındaki fark 1'dir? Bu sadece tek bir durumda geçerli. 2 ve 3'te geçerli. Yani demek istediğimiz şu. A sayımız eşittir 17, B sayımız eşittir 3, C sayımız da eşittir 2 olacaktır. Bize toplamlarını sormuş. Toplayacak olursak 22 olarak cevabımız karşımıza gelir. Ardışık iki pozitif çift tam sayıdan büyük olanın 5 katı ile küçük olanın 3 katının toplamı 106'dır. Öncelikle burada yapmamız gereken şey bir küçük belirleyeceğiz. Bir de büyük bir sayı belirleyeceğiz. Küçük sayımıza x dersek ardışık çift sayı dediği için her ardışık çift sayıların arasındaki fark 2 olacağı için mesela 2'yi seçerseniz 2'den sonra 4 gelecektir. Arasındaki fark 2. Veya 6'yı seçerseniz sonrasında gelecek olan çift sayımızın arasındaki fark 2. Her çift sayı arasındaki farkımız 2. Aynı şekilde tek deseydi yine aynı şekilde olacaktı. 1 deseydi 3 alacaktı veya 5 ki bunlar arasındaki farklar da her zaman için 2 gelecektir. Yani ardışık çift veya tek dediği zaman fark etmez. Küçük olana x dersek büyük olana x artı 2 söyleyeceğiz. Demiş ki büyük olanın 5 katı ile büyük olanın 5 katını alırsam 5'i parantezinde x artı 2 artı küçük olanın 3 katının toplamı 106'ymış. Küçük olanımız 3x. Toplamları 106 olarak gelsin. Dağıtırsak 5x artı 10 eşittir. Pardon, 3x'imiz de var burada. Eşittir 106'ya.
Düzenlersek 8x artı 10 ifademiz eşittir 106. Karşıya atarsak 8x eşittir 96. X'imiz buradan 12 olarak gelir. Küçük olana biz x demiştik ki burası 12. Büyük olan da 2 fazlası 14 olacaktır. Bize bunların toplamını sormuş. 12 artı 14'ten cevabımız 26 olarak gelecektir. Üçüncü soruya gelecek olursak arkadaşlar, A ve B doğal sayılardır. Yani A ve B'miz elemandır doğal sayı kümesi. Böyle gösterimleri de bilin arkadaşlar. Bunlar önemlidir. Soruların kalbidir burası. 2A artı 3 tane B'miz eşittir 24 olduğuna göre verilen maddelerden hangisi doğrudur diye sormuşuz. Şimdi buradaki sorumuza bakacak olursak şöyle 2A artı 3 tane B'miz eşittir 24. Temel maddemizde bu var. Tek tek değer vereceğiz ki zaten doğal sayılar kümesi sıfırdan başladığı için sorun değil. En küçük olarak ben B'ye değer vermeyi tavsiye ederim. 0 verdim. 0 verirsek 0 çarpı 3'ten 0. 2A'mız eşittir 24 ise A'mız buradan 12 olarak gelebilir. Veya 1 versem, 1 verdiğim zaman 1 çarpı 3 3, 3 gönderirsem karşıya 21, 21 2'ye bölünemediği için 1 veremem. 2 versem 2 çarpı 3 6, 6'yı karşıya göndersem 18 kalacaktır. 18 2'ye bölünebildiği için verebilirim. 2 vereceğiz. 2 verdiğimiz zaman 6, 6'yı karşıya gönderirsem 18, 2'ye bölsem 9 olarak gelecektir. Yani 9'a 2. Burada dikkatinizi çekeceğimiz olay veya teknik şu. Bir tanesini bulduktan sonra birini diğerinin katsayısı kadar azaltırken birini diğerinin katsayısı kadar arttıracağız. Yani bunun katsayısı 3 olduğu için burası 3 azalacaktır. Burası 2 olduğu için burası da 2 artacaktır. 3 azaltırsam 6, 3 azaltırsam 3, 3 azaltırsam 0, 3 azaltırsam eksi 3 ama biz buradaki ifademizde doğal sayı dediği için daha eksiğini veremeyiz arkadaşlar. 2 arttıracağız. 2 arttırırsam 4, 2 arttırırsam 6, 2 arttırırsam 8 olarak gelecektir. Şimdi bir çarpım grubunu vermiş, bir de toplamını vermiş. Biz hepsini bulalım. A çarpı B'yi bulalım. 12 çarpı 0, 0. 9 çarpı 2, 18. 6 çarpı 4, 24. 6 çarpı 3 yine 18. 0 çarpı 8 yine 0 elde edebiliriz. Bunlar çarpım grupları. Toplam grubuna bakacak olursak 12'den 0 toplarsak A artı B'mizi yazalım. 12 gelecektir. 9 artı 2'miz 11. 6 artı 4'ümüz 10. 6 artı 3'ümüz 3 artı 6'mız 9 olarak gelecektir. 0, 6, 8'imiz 8 olarak gelecektir. Maksimum değer çarpım grubunda maksimum değerimiz 24 demiş. Cidden de maksimum değerimiz 24 gelecektir. Yani şu maddemiz doğru. Toplam grubunda maksimum değerimiz 12. Burada 11 demiş. Kesinlikle yanlış. Bunun yerine 12 olması gerekir. Eşitliği sağlayan 5 farklı AB ikilisi vardır demişiz. Cidden de 1, 2, 3, 4, 5 tane grubumuz vardır arkadaşlar. Bu arkadaşımız da doğru. Cevabımız 1 ve 2'dir. Dördüncü soruda M, N, K negatif tam sayılardır. M çarpı N'miz 24, M çarpı K'mız 40 ise M artı N artı K'mızın toplamını alabileceği en büyük değer. Biz maksimum olarak yazmışız. Şimdi öncelikle arkadaşlar negatif sayılar olduğu için bunlara negatif değerler vereceğiz. Ortak olanlar kimler? M'lerimiz ortak. Şöyle bir tablomuzu yapalım. M için, N için ve K için. Tek tek değerlerini bulalım. Altlarına yazalım. Şimdi ortak olanlar bunlar olduğu için en küçük negatif tam sayıdan başlıyorum. Eksi 1 versem, eksi 1 versem, eksi 1 çarpı eksi 24, 24'ü vereceği için n'miz eksi 24 olacaktır. M'ye eksi 1 verdiğimiz zaman K'mız da çarpımı 40 olacağı için eksi 40 olarak gelecektir. Birincisini bulduk. Bunların başka ortak olan çarpanları hangisi var? 2'ye de bölünürler. O zaman eksi 2 de verebilirim. Eksi 2 versem M'ye, eksi 2'den eksi 12'yi çarparsam 24 yapacağı için eksi 12 olacaktır. Ayrıyeten buraya baktığım zaman eksi 2 verdiğim zaman burası kaçtan çarparsam 40 yapacaktır. Tabii ki de eksi 20 ile çarptığımız zaman 40 yapacaktır. Yani şundan şunun çarpımı burayı, bundan bunun çarpımı da şu kısmı vermesini istiyoruz. Başka hangi ortak bölenleri var? Mesela bunlar 4'e de bölünüyorlar. İkisi de 4'e bölünebiliyor. 4 versek eksi 4 verdiğim zaman eksi 4'ten neyi çarparsam 24 yapar? Eksi 6'yı. Eksi 4 ile neyi çarparsam 40 yapar? Eksi 10'u. Başka var mı? Tabii ki de var. Son olarak da eksi 8'imiz var. Eksi 8'den eksi 3'ü çarptığım zaman 24'ü elde ederim. Eksi 8 ile de 5'i çarptığım zaman 40'ı elde ederim. Yani M için, N için, K için değerlerimizin hepsi bunlarmış. İsterseniz gelin toplayalım. Topladığımız zaman 64, 65, eksi 65 yapacaktır. Topladığım zaman 20, 32, 34 yapacaktır. Burayı topladığımız zaman 10, 10 da buradan gelecektir. Eksi 20 yapacaktır. Burayı topladığımız zaman 8, 8 daha eksi 16 yapacaktır. Bizden maksimum değerini sormuştu. Maksimum değerimiz negatiflerde sıfıra en yakın olandır arkadaşlar. Cevabımız 16 olarak gelmiş olacaktır.
Beşinci sorumuzda n-1 faktöriyelin karesi eksi n faktöriyelin karesi bölü n-1 faktöriyelin karesi artı n faktöriyelin karesi eşittir eksi 15 bölü 17'ye. Şimdi böyle bir soru gördüğünüz zaman aklınıza gelecek olan iki kare farkından açmaktır. Arkadaşlar bunu iki kare farkından açarsanız çok sizi zorlar. O yüzden faktöriyel mantığıyla gideceğiz. En küçük neyse ona kadar açmamız lazım. N-1'imiz en küçük olduğu için n faktöriyelimizi n-1'e kadar açmamız lazım. Birinci ifademiz aynı şekilde kalacaktır. Karışmayacağız. N-1 faktöriyelimizin karesi eksi n'i küçüğüne kadar açacağız. Bir tane tek açmamız yeterlidir zaten. N çarpı n-1 faktöriyelin şöyle karesi şeklinde yazalım. Bölü aşağıda aynı şekilde n-1 faktöriyelimizin karesi artı bunun aynı şekilde bir tane açarsak n çarpı n-1 faktöriyelimizin karesi olarak gelmiş olacaktır. Şimdi kare hem bunun üstüne hem de bunun üstüne gelecektir. Şöyle yani şöyle şu şekilde düşünebilirsiniz. A çarpı B'nin karesi şeklinde bir ifade olduğu zaman hem şuna hem de buna gelmesi lazımdır. Yani A kare çarpı B kare şeklinde bir ifade olabilir. Yani hem buna vereceğiz hem buna vereceğiz üssü ifademizi. O zaman düzenlersek n-1 faktöriyelimizin karesi eksi n kare çarpı n-1 faktöriyelin karesi bölü aşağısı da aynı şekilde pozitif değerli olarak gelecektir. N-1 faktöriyelimizin karesi artı n kare çarpı n-1 faktöriyelimizin şöyle yazalım karesi. Ortak olanlarımız kimler? Tabii ki de şuradaki arkadaşlarımız. Ortak parantezinde yazarsam şöyle bir şey gelecektir. N-1 faktöriyelimizin karesi parantezinde şurada 1 kalacaktır. Eksi 1 kaldı. Burada da n kare kalacağı için 1 eksi n kare şeklinde gelecektir. Bölü aşağımıza da aynı şekilde n eksi 1 faktöriyelimizin karesi parantezine alırsak çarpı burada 1 kalacaktır. Burada ise n kare kalacaktır. N karemizi yazıyoruz. Bunlar aynı olduğu için gidecektir arkadaşlar. Daha da düzenlememizi yaparsak 1 eksi n kare bölü 1 artı n kare eşittir eksi 15 bölü 17'ye. İsterseniz içler dışlar çarpımı yapın ki yaparsanız şöyle bir ifade gelecektir. 17 eksi 17 tane n kare eşittir 15 eksi eksi 15 pardon eksi 15 tane n kare şeklinde bir ifademiz gelecektir. Şunu bu tarafa, bunu da bu tarafa atarsak, bunu bu tarafa attığımız zaman toplama olarak geçecektir. Toplarsak 32 yapacaktır. 32 eşittir. Bunu da karşı tarafa atarsak eğer çıkarttığımız zaman 2 tane n kare kalacaktır. 32 eşittir 2n kare bulduk. Düzenlersek her tarafı 2 eşit parçaya bölsem, 2'ye bölsem 16 eşittir n kare. Neyin karesi 16'dır? Faktöriyelde bildiğimiz üzere doğal sayı olması lazım. Normalde 1 eksi 4'ün bir de artı 4'ün karesi 16'ya eşittir. Ama maalesef ki faktöriyel olması için doğal sayı olması gereklidir arkadaşlar. O yüzden n'imiz 4 gelmiş olacaktır. Altıncı sorumuzda x, y, z sayı doğrusu üzerinde yerlere aşağıdaki gibi verilmiştir demiş. Bu tarafımız x'in sol tarafı negatif. Şöyle yazalım. Negatif sayılar. Sıfırın sağ tarafı pozitif sayılardır. Şimdi o zaman x'imiz negatif bir sayı. Şöyle yazabiliriz. X'imiz, y'miz ve z'miz için tablomuzu oluşturabiliriz. X'imiz negatif bir sayı. Y'miz sıfırın sağında olduğu için pozitif bir sayı. Z'miz aynı şekilde sıfırın sağında olduğu için pozitif bir sayı. Şimdi ilk maddemize demiş ki bunların çarpımı negatiftir. Bakalım x'imiz eksiydi. Y'miz artı, z'miz de artı. Eksiden artının çarpımı, çarpmanın herhangi bir değişme özelliği var. Hangisine isterseniz başlayabilirsiniz. Eksiden artının çarpımı eksi. Eksiden artının çarpımı eksi olacağı için bu kesinlikle negatiftir. Doğru. Ya da isterseniz değer verebilirsiniz. Eksi 1 çarpı işte 1 çarpı 2 diye. Şöyle çarptığımız zaman 1 çarpı 1 çarpı 2 işte 2 yapacaktır. Eksisini de başına koyduğumuz zaman eksi 2 yapacaktır. Değer vererek de bulabilirsiniz. Her zaman daima tarzında sorular sorulduğu zaman aksi yönde bir örnek verdiğiniz zaman bunu ispatlamış olursunuz arkadaşlar. İkinci öncülümüze geldiğimiz zaman x eksi y bölü y eksi z'miz pozitiftir demiş. Bakalım. Şimdi y'miz negatif bir sayı. Negatif bir sayıdan pozitif bir sayı eksiden çarparsam burası da aynı şekilde negatif olacaktır. Negatif çarpı negatif şeklinde bir ifade düşünebilirsiniz. Hani pozitif bir sayıydı. Önüne eksi alınca negatif olacağı için negatiften negatifin toplamı şöyle yapabiliriz. Negatiftir. Bölü y'miz pozitif bir sayıydı. Z'miz pozitif bir sayıydı. Ama şöyle düşünün. 2 versem 3 gelecektir. 3 versem 5 gelecektir. 5 versem 8 gelecektir. Şimdi küçük olandan büyüğünü çıkarttığım zaman burası kesinlikle negatif değil midir? Her zaman için geçerli. Eksinin eksiye bölümü tabii ki de artı olacağı için bu da doğrudur arkadaşlar. Şimdi buraya gelecek olursak, şimdi bazı değerler bu ifademizi sağlıyor ama bazı değerler sağlamıyor. Örnek her zaman doğrudur dediği için tek bir örnek versem yeterli olacaktır. Ben x'e şöyle diyeyim, x'e eksi 1 verdim. Y'ye 1 verdim. Z'ye de bunlardan büyük bir değer 4 vermek istiyorum. Eksi 1 eksi y'miz 1 artı z'miz de 4 şeklinde bir ifade gelsin. Eksi 1 eksi eksi 1 de buradan gelecektir. Artı 4. Eksi 1 eksi 2 yapacaktır burası. Çıkarttığımız zaman 2 kalacaktır. Bakın negatiftir demiş. Ben pozitif bir sonuç buldum. O zaman her zaman için doğru değildir bu arkadaşımız. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır arkadaşlar. 7. sorumuzda bir caddenin üst ve alt kısmında bulunan evlerin ev kapı numaraları aşağıdaki gibi verilmiştir. Dikkatimizi çekerse üst tarafındaki evlerimizin kapı numaraları ardışık çift sayılarımız, alt taraftakiler ise ardışık tek sayılarımız şeklinde verilmiş. Şimdi biz bu üsttekilerin terim sayısı formülüyle kaç tane ev olduğunu bulalım. Üstümüzde öncelikle bir terim sayısının formülünü yazalım. Terim sayısı eşittir son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'di. Bu formülü arkadaşlar kesinlikle unutmayın. Genellikle problemlerde de çıkabiliyor bazen. Bu formülü unutmamamız kesinlikle gereklidir. Şimdi öncelikle terim sayısının üstünkisini bulalım. Üstün terim sayısı, üstün terim sayısı, son terimimiz A, ilk terimimiz 2 bölü artış miktarımız 2 2 artmış artı 1 ekleyeceğiz. Şundan şunu çarpıp buraya toplarsak 2 kere 1 2, eksi 2'den toplarsak 0 kalacağı için A bölü 2 şeklinde gelecektir. Alta bakalım. Alt tarafımızda ise son terimimiz B, ilk terimimiz 1 bölü artış miktarımız yine aynı şekilde 2 artı 1 diyeceğiz. 2 çarpı 1 2, eksi 1 çıkartırsam B artı 1 bölü 2 gibi bir ifademiz gelecektir. Şimdi diğer maddemizde diyor ki caddenin alt kısmındaki ev sayısı ile caddenin üst kısmındaki ev sayısının iki katından 5 eksiktir. Caddenin alt kısmındaki ev sayısı B artı 1 bölü 2 eşittir. Caddenin üst kısmındaki ev sayısının iki katından 5 eksik. Yani A bölü 2'den 2 katından 5 eksik. Düzenlememiz gerekirse düzenlersek şuradan B artı 1 bölü 2, şöyle gösterelim. B artı 1 bölü 2 eşittir. Şunlar sadeleşecektir. A eksi 5 gelecektir. 2'yi karşıya atarsam B artı 1 eşittir 2 tane A eksi 10'a. Bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa atarsam 2A eksi B ifademiz eşittir 11 gelmiş olacaktır. Yukarıda da maddemizde demişti ki B eksi A'mız, şöyle yazalım. B eksi A'mız eşittir 39 demiş. Taraf tarafa toplarsam B'ler birbirini götürecektir. A'mız eşittir. Bunları topladığımız zaman 50 olarak gelmiş olacaktır. Şimdi arkadaşlar 50 yani bize bunların toplamını istiyor. 2 artı 4 artı 6 artı nokta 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 50'ye kadar olan sayıların toplamını istiyor. Bunun formülü vardı. Terim sayısı çarpı terim sayısının bir fazlası. Yani terim sayısına bakarsak son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 veya burayı 2n eşitliyorduk. Formülümüz n çarpı n artı 1'di. 2n eşitlediğim zaman n'imiz buradan 25 gelecektir. Bu iki ifademizin çarpımı olacaktır. 25 çarpı 26 bizim çözümümüz olacaktır. Çarparsak 625, 25 de eklersem 650 yapacaktır arkadaşlar. 8. sorumuzda A sayısı eşittir 1 çarpı 2 artı 3 çarpı 4 artı 4 çarpı 5 artı nokta nokta 39 çarpı 40 eşitliğinde A sayısının her bir ikinci çarpanı, ikinci çarpanlar şunlar arkadaşlar. Nokta nokta olan yerde de var. İkinci çarpanımızı ikişer artırırsak A'nın değeri kaç olurdur? Gelin bir artıralım ve bu değere de B diyelim. İkinci çarpanı ikişer artıracağım. Birinci çarpana karışmadım. İkinci çarpanımızı ikişer arttırırsam eğer şöyle gelecektir. Burası 4 artı 3 çarpı 6 olacaktır. Artı 5 çarpı 8 artı, isterseniz devamında yazabilirsiniz. Yazmamıza gerek yok. Vakit kaybı olmasın. 39 çarpı 42 diyelim. Şimdi A değeri kaç artar demiş. Yeni oluşacak değerimiz burası olduğu için bundan bunu çıkartırsam A'nın kaç arttığını görmüş olurum arkadaşlar. O zaman B eksi A diyelim. Bundan bunu çıkartırsam birlerimiz ortak olduğu için 4'ten 2 çıkartırsam 1 çarpı 2. Üçlerimiz ortak olduğu için yani şöyle düşünebilirsiniz. 6 tane elmam var. 4 tane elmanı çıkartırsan kaç tane kalmış olacaktır? 2 tane. Yani şöyle yazabilirim. 3 çarpı 2 artı. Aynı şekilde 8 tane elmam vardı. Buradaki elma sayılarımız bu ortak olanlar zaten. 8 taneden 6 tane çıkartırsam 5 çarpı 2 artı. Dikkatinizi çekerse 1 çarpı 2, 3 çarpı 2, 5 çarpı 2 artı nokta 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 artı 39 çarpı bunların farkı da 2 olacağı için sıkıntımız yok. 39 çarpı 2 olarak gelir.
Düzenlersek arkadaşlar iki parantezini alabiliriz. İki parantezinde 1 artı 3 artı 5 artı nokta nokta 39 diyebiliriz. Şu kısma baktığım zaman tek sayılarımızın toplamı 1'den 2n eksi 1'e kadar olan tek sayılarımızın toplamı. Bunun formülü neydi? Terim sayısının karesi. Terim sayımızın karesi olarak gelmiş olacaktır. Kaç tane terimimiz var? N'imiz buradan. Hemen şöyle yapabiliriz. 2n eksi 1 eşittir 39 diyebilirsiniz. At karşıya 2n eşittir 39 1 eklersem 40. N'imiz buradan 20 şeklinde gelir. Terim sayımız 20. Yani burada terim sayısı 20. Ne yapacağız? Terim sayısının karesi. 2 çarpı 20'nin karesi. Düzenlersek 2 çarpı 20'nin karesi 400 yapacaktır. Düzenlediğimiz zaman cevabımız 800 olarak karşımıza çıkar. 9. sorumuzda n artı 2 faktöriyel eşittir 42 çarpı n faktöriyel ise n'imiz kaçtır? Arkadaşlar basit bir soru. Ne yapacağız? En küçüğü hangisi onu açacağız. O zaman n artı 2 çarpı n artı 1 çarpı n faktöriyel olarak açabiliriz. Burası 42 çarpı n faktöriyel. Şimdi faktöriyellerimizin hiçbir zaman sonucu sıfır olamayacağına göre kök kaybına uğramaz. Bunları sadeleştirebiliriz. Dikkat edin, bazı sorularda bunlar düşürücüdür. O zaman n artı 2 çarpı n artı 1 eşittir 42. Hocam bunları dağıtacak mıyız? Dağıtmanıza gerek yok. Ardışık sayılarımızın çarpımları. Hangi ardışık sayıların çarpımı 42 yapar? Hocam 6 çarpı 7. 6 çarpı 7 42 olduğuna göre şöyle düzenleyebiliriz. O zaman küçük olanı 6, büyük olanı 7 diyebiliriz. İsterseniz n artı 2 eşittir 7 deyip n'i buradan 5. İsterseniz n artı 1 eşittir 6 deyip n'i buradan tekrardan 5 bulabilirsiniz. Cevabımız Ceyhan. 10. sorumuzda A ve B sayılarımız gerçek sayılardır. A kare çarpı B'miz sıfırdan büyük. B çarpı C küpümüz sıfırdan küçük. A çarpı C'miz sıfırdan büyük. Arkadaşlar şöyle bir tablomuzu oluşturalım. A, B ve C için. A kare çarpı B'miz sıfırdan büyük olduğuna göre A'ya ne verirseniz verin pozitif olacağı için burası kesinlikle pozitiftir. Hangi sayıdan hangi sayının çarpımı pozitif yapar? Tabii ki de artan artının çarpımı pozitif yapacağı için B'miz kesinlikle pozitiftir. B'miz pozitif olduğuna göre pozitiften neyi çarparsam negatif olur? Negatif bir şeyin tek kuvveti de yine aynı şekilde negatif olacağı için C'miz kesinlikle negatiftir. C'miz negatifse negatiften negatifi çarparsak pozitif yapacağı için A'mız da kesinlikle negatiftir. Yani cevaplara bakarsak eksi artı eksiden cevap A şıkkı olarak karşımıza çıkar.